Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda e, Photoshop C S altı ile arka plan bulanıklaştırmayı göstereceğim. Buradan üçüncü yere tıklıyorsunuz iki defa. Pol, Polygonal Lasso Tool. Ona tıklıyorsunuz. Ve de buradan çizmeye de başlıyorsunuz. Böyle. Özen göstermeyeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oluyor. Bu da ikinci videom, birinci videom atılıyor. Atıldı galiba, onu da bilmiyorum. Photoshop C S altı nasıl indirilir onu gösterdim arkadaşlar. Lütfen abone ve like atmayı unutmayın o videoda. Videoya da. Videoya da söyleyemedim. İşte arkadaşlar böyle böyle gidelim. Sonra da buradan böyle seçelim. Tamam arkadaşlar, oluyor. Anam yanlış yaptım. Evet arkadaşlar. Böyle çok güzel oluyor. Evet, evet oluyor. Aman bir dakika. Tamam. Ya da onu da buradan da böyle seçelim. Tamam. Şimdi arkadaşlar buraya sağ tıklayıp Select Inverse, yani neydi? Hmm, ters seçim. Ona tıklayın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi buradan Filter, Blur, buradan e, Gaussian Blur. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi tam bir dakika beş virgül beş. Gördüğünüz gibi bulanıklaştı arkadaşlar. Böyle bulanıklaştırıldım. Güzel oldu. Ok diyelim. Sonra deselect. İşte arkadaşlar şimdi arka plan bulanık. İşte evet arkadaşlar, burada da videoyu bitirebiliriz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay.